Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl Aga ve bugün size arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Neydi map'in unuttu? Zone 85 map tatlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Beni desteklemek ve mutlu etmek için de videoya like ve yorum atmayı unutmayın gençler. Biliyorsunuz like ve yorumlarınız benim için çok önemli arkadaşlar. 2 sene hep de güzel bir like patlaması gelse beni hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bugün de güzel bir konu hakkında bahsedeceğim ama öncelikle bir ortaya doğru gidelim, bir yolumuzu bulalım yani. Hemen şu ortadan şu ooo süper nice sistemden aldık hocam. Hemen şöyle rotamıza da doğru gidelim. Arkadaşlar bugünkü konumda YouTube'da nasıl gelişilir onlardan bahsedeceğim. Söylediklerime de dikkate alırsanız sevinirim. Ama öncelikle bir kılıç falan bulursak gerçekten iyi olabilir bizim için ve bulduk, çok güzel oldu bu. Bir kılıç bulması zaten bizim için çok önemliydi, çok da güzel, tamam. Arkadaşlar bugünkü konumuzda YouTube'da nasıl gelişilir hemen ondan da bahsediyorum. Arkadaşlar şimdi hemen size şöyle bir örnek vereyim. Mesela arkadaşlar 100 abonesiniz diyelim. Arkadaşınız da 200 abone mesela diyeyim. Hani arkadaşlar hani durmadan hani ikiniz birbirinizle video çekin, böyle birbirinize hani tanıtın. Daha da fazla böyle de gelişebilirsiniz yani arkadaşlar mesela. Bu birinci örneğimiz. Of abi burada da çok güzel şeyler aldık yani. Hemen şunları da atalım abi. Bir envanter düzeni de yapalım. Hemen tekrardan konum hakkında bahsedeceğim. Hemen abi şu demiri şöyle bir at bakayım. Golden Apple'ı falan da koy. Şu şöyle şunu at abi, şunları at. At abi şunları da şöyle şöyle şöyle. Tamamdır, güzel. Dediğim gibi arkadaşlar hani mesela diyelim arkadaşınız 100 abone, siz 150 abonesiniz, durmadan böyle videolar çekin yani gençler. Böyle arkadaşlar bu arada sadece video çekip çekmekle de olmuyor yani. Böyle dikkat çekici başlıklar da koymanız lazım mesela arkadaşlar. Hani oyunda olsun, hani oyunda olmasın yani fark etmiyor yani arkadaşlar. Böyle dikkat çekici başlıklar da koyarsanız hani millet sizi daha da sever yani, daha da önemser yani arkadaşlar ve izlerler yani. En önemli şey izlemeleri zaten arkadaşlar. Hani güzel böyle izlenmek de istiyorsanız dediklerimi de yapmanız gerekiyor yani arkadaşlar. Sadece video başlıkları falan olmasın yani arkadaşlar. Video kalitesi falan da önemli olabilir yani. Mikrofon olsun vesaire yani. Bunlar da çok önemli arkadaşlar. Hani güzel thumbnail falan da yapmanız lazım, böyle dikkat çekici thumbnail falan yapmanız lazım arkadaşlar. Mesela böyle challenge videoları da falan da yapabilirsiniz yani. Şu son zamanlarda onlar da çok tutuluyor yani arkadaşlar. Hani dediklerimi de önemserseniz yani beni mutlu etmiş olursunuz yani arkadaşlar. Bir an konuşamadım. Uyuzda oldum yani açıkçası. Ha, videolarınızı böyle güzel kılmak için arkadaşlar böyle müzik falan da eklersiniz hani arka plana. Çok da iyi olabilir yani arkadaşlar. Hem sizin adınıza hem de izleyenler adına yani güzel de olabilir açıkçası. Hemen şu botları da birleştirelim abi. Bu arada dediğim gibi gençler 2 sene yaptı, güzel bir like patlaması da gelse benim hem mutlu etmiş hem de desteklemiş olursunuz yani.
Desteklerinizi de bekliyorum açıkçası. Bu arada arkadaşlar 85.000 aboneye geldik yani. Cidden adamın da dibisiniz yani. Bu videoda biraz geç izleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü video depolamam lazım yani arkadaşlar. Ayın 10'unda Makedonya'ya falan gidiyorum yani arkadaşlar. Bir aile akrabaları falan vesaire, hani gezeceğim tozacağım yani arkadaşlar. O yüzden de video depoluyorum yani gençler. Siz de videosuz da kalmayın yani. Zaten arkadaşlar ben video çekemezsem hani rahat uyuyamıyorum yani. Günde en az 2 video falan da çekmem şart yani arkadaşlar. Hani bir nevi arkadaşlar bu benim şey görevim oldu yani. Hani video çekmeden rahat edemiyorum yani gençler. Şunu da şöyle alalım, okları da şöyle birleştir. Tamamdır, güzel abi. Ha dediğim gibi gençler güzel YouTube'da gelişmeniz için arkadaşlar güzel böyle thumbnail, güzel dikkat çekici başlıklar, dikkat çekici thumbnail'ler falan yaparsanız zaten sizi izleyeceklerini düşünüyorum yani gençler. Şuradaki tier 2'yu da gidelim. Hemen şöyle ilerle abi. Ondan sonra arkadaşlar dediğim gibi hani arkadaşlarınızla hani video falan çekin yani. Böyle kimsenin çekmediği özel şeyler de çekmeye çalışın yani. Hani kimsenin çekmediği şeyleri de bulmaya çalışın yani. Minecraft olsun falan. Tabi hep Minecraft falan da çekmeyin yani arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar sonra böyle sıkılıyorlar falan yani. Hep Minecraft'ta çekmeyin yani. Ama Minecraft'ta da hani çekmenizde de fayda var yani arkadaşlar. Hemen şöyle de ilerleyelim. Bakayım şu chest'e buraya da gelmişler abi. Ne ara geldiniz? Uyuz oğlum. Hemen bir Iron Sword'da yapalım abi. Hemen şöyle demir kılıcımızı atalım. Şu taş kılıcı at abi. Şunları da birleştir. Şu taş kılıcı at tekrar. Bakayım şunu da kapatalım abi. Birisi gelir diye korkuyorum açıkçası. Kapat şunu da abi. Cidden rahatlayalım yani. Şimdi bir şey yapalım. Hop şöyle bir dakika. Doğru eminim. Heh, tamam güzel. 28 tane de okumuz var abi. Çok da iyi, çok da güzel yani bizim açımızdan yani gençler. Şöyle de envanter düzeni de yapalım. Tamamdır, sıkıntı yok. Bak, bir dakika abi. Şu kapıyı açamıyorum gençler. Heh, açtım lan, hayret. Oo bak mesela bunları almamışlar. Bir dakika şunu da alalım abi. Ya abi dur, en sevdiğim şey baktır yani arkadaşlar. Cidden en sevdiğim şey baktır. Oo şu chest plate'i giydiğimizde de süper olduk abi. Çok güzel. Şunu da at abi, tamamdır, süper. Şunları da at abi. Zaten birisi de alacağını pek düşünmüyorum. Hemen şöyle ilerleyelim gençler. Mesela yorumlarda da çok yazanlarınız olmuş abi. Videoyu neden hızlandırıyorsun, neden ediyorsun gibisinden arkadaşlar. Videoyu zorunlu halde arkadaşlar hızlandırıyorum yani. Çünkü telif yemiştim hani bir kanal bana telif attı arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi hani YouTube'da da gelişmek istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle thumbnail vesaire falan çalmayın yani arkadaşlar. Çalarsanız büyük sıkıntı olur. Bu arada abi ikili tim mi? İkili tim olursa büyük sıkıntı doğar yani. Kesmeye de çalışırım. Bu arada arkadaşlar sarsılmaya da falan açtım. Böyle güzel falan oluyor hani açıkçası daha da gaza getirdi beni, böyle daha da gerçekçi kılıyor yani. Hoşuma da gitti yani açıkçası. Bu arada abi ikili timse büyük sıkıntı. Harbiden de ikili tim. Nice hocam. Şöyle ilerleyelim. Şimdi ikili time direkt dalmak istemiyorum yani gençler. Bizim için de büyük sıkıntı da doğabilir. Bu videoyu da atacağım arkadaşlar. Hani ve deathmatch'te ölsem bile atacağım yani. Haberiniz de olsun diyorum gençler. Ama tabii ölmemeye de çalışacağım yani.
Çünkü PvP'ci de falan da değilim yani gençler. PvP'ci olsaydım şey yapardım yani. Ölümüne dalardım yani arkadaşlar. Çünkü PvP'm de o kadar da iyi değil yani. Şu eti de yiyelim abi, tamamdır, sıkıntı yok. Bu arada 9 kişi kalmış. Güzel abi. Bir olta bulursak bizim için çok da iyi olacak ama tabii ok da bulmak biraz da sıkıntılı olabiliyor. Hemen şöyle de ilerleyelim abi. Hadi bakalım şimdi ne çıkacak? Stick çıktı. Şu altını al. Abi arkadaşlar bu arada altınları alın yani. Golden Apple yapmanız için büyük bir fırsat yani gençler. Şöyle de ilerleyelim bakalım. Önümüze neler çıkacak hiçbir fikrim yok. Şöyle ilerle abi, ilerle ilerle. Hop şuradan şu elmaları falan al, çakmak taşını al abi. Ok için lazım oluyor biliyorsunuz gençler. Şu aslında mağaraya ineceğim de mağaraya çoktan bence almışlardır ya. Aynen almışlardır yani. O şuradan demire falan al abi. Şu yemekleri de al. Yemekleri niye <laughs> alıyorum dersiniz arkadaşlar. Hani ben yemekleri almadan dayanamıyorum ya. Böyle bir tikim var yani. Chestlerden ne zaman yemek bulsam yani <laughs> alırım yani. Bu biraz da açlık, aç boğazlık gibi bir şey yani. <laughs> Ama ne bileyim yani almadan da dayanamıyorum yani gençler. Bu arada arkadaşlar yakın bir zaman içerisinde de artık edit video render programını falan da değiştireceğim. Hani Sony Vegas'ta falan renderleyeceğim. Bakalım hoşunuza giderse artık Hunger Games olsun hani vesaire olsun. Hunger Games'ten başka videolarda olsun yani Sony Vegas'ta renderleyeceğim. Bakayım hoşunuza gidecek. Tabii bunların hepsi size bağlı arkadaşlar. Ne kadar hani izlerseniz beni, ne kadar like atarsanız daha da fazla öyle videolarda geleceğini de unutmayın yani diyorum gençler. Burada 8 kişi kaldı, adam öldü. Ve abi olta bulursak gerçekten çok iyi olacak ya. Olta bizim için çok önemli yani. Şu kuleye çıkacağım, bakalım kulede neler bulacağız. Hiçbir fikrim yok. Ama ilerleyeceğim yani gençler. Şu yemeğimizi de yiyelim. Sıkıntı yok. Hemen elmamızı alalım abi. Bu arada Ender'in tekstür pack'indeyim arkadaşlar. Açıkçası hoşuma da gitti yani Ender'in pack'i. Dur abi, dur dur dur. Ender'in default pack'i arkadaşlar bu arada bu. Şu aç abicim, tamamdır. Şöyle ilerleyelim abi. Bir yorumlarda da gördüm arkadaşlar, sen Ahmet'le Ender'i nereden tanıyorsun gibisinden falan yorumlar gelmiş. İsmet'i nereden tanıyorsun yorumlar falan gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar Ender'i Rust oyunundan tanıştım yani, biliyorsunuz hani ben eskiden hani Ahmet hep çekiyordu bildiğiniz üzere. Biraz şu tekneyi alayım, belki işime de yarayabilir. Şimdi aşağı in abi. Rust oyunundan tanıştım yani. Joker diye bir arkadaşımız vardı, Eray. Buradan da ona da selam olsun yani. O bizi tanıştırdı. Böyle Sayıl falan vardı arkadaşlar. Sayıl'ı da tanıyorsunuz. Zaten tanırsınız yani. Kodikolu yani. Şöyle ilerleyelim. Bu arada konudan da saptık yani. YouTube'da gelişme yolları falan dedim. <laughs> Bütün hayat hikayemi de anlattım yani. Çok enteresan bir oyun olmaya başladı. Bu arada umarım çok da fazla team yoktur yani. En sevmediğim şey yani bu takım olayları arkadaşlar. Yani bu arada çok da hack falan olmaya başladı arkadaşlar bu MCSG'de. En uyuz olduğum şey yani arkadaşlar. Bu arada bir F3A yapalım. Bakalım önümüzde, arkamızda, sağ solumuzda adam var mı? Yok, tamam, sıkıntı yok abi. Şöyle ilerleyelim. Bakalım chest'ten ne çıkacak. Aynen çıktı. Çok güzel abi. Demirin çıkması beni açıkçası mutlu etti. Hemen şöyle bir çıkalım abi. Tamamdır, güzel.
Dediğim gibi gençler, hani YouTube'da gelişmeniz için bunları yapmanız şart yani arkadaşlar. Farklı içerikler üretmeye de çalışın yani dediğim gibi. Şu ortaya bakacağım. Bir F3'e tekrar çekmek istiyorum. Bir dakika, şuralarda adam falan gördüm sanırsam. Her neyse şöyle bir gidelim abi. Tekrar F3'ü de basalım. Şöyle çık abicim. Bu arada 7 kişi kalmış. Umarım o ikili team de ölür. Oyunu da biz de kazanırız yani. Bu arada arkadaşlar bu odadaki tüm Türk arkadaşlara da buradan da selam olsun yani. Hepiniz de adamın dibisiniz yani gençler. Şöyle de ilerleyelim gençler. Hoppala bakalım bakalım bakalım. Bir adam olsa da bir kessek ya. Yeminle biraz aksiyon lazım ya. Cidden Survival Games'lerde arkadaşlar <laughs> aksiyon şart yani. Tabi biraz hack falan, hani makrocular falan çıkıyor arkadaşlar. Onlar da biraz sıkıntı doğurabiliyor yani. Şöyle de ilerleyelim bakayım bir F3'e tekrar. Abi ciddiyim. O ne lan öyle abi. Tüm oyun şu an suda yani arkadaşlar cidden, ama olta bulmamız kesinlikle şart. Oltasız yani şu an hiçiz yani, o kadar diyorum. Bir dakika. Şu adamı kesersek bizim için çok iyi olur. Yani cidden seni kesersek dostum. Bu arada adam da bize doğru geliyor. Reis aslında bir golden apple yesem mi diye düşünüyorum. Çünkü aslında durumu çok da iyi değil yani. Eşit. Onun bir chest plate'i hemen şöyle bir oklayalım. Vurduk güzel. Şu sudayken çıkartmamız lazım. Abi hadi. Abi bizim şu okumuz cidden çok kötü arkadaşlar ya. Şu adamı kovalarsak çok da iyi olur bizim için. Hemen şu yemeğimizi yiyelim. Açlıktan sonra canımız da azalmasın yani. Ha, gel abicim buraya. Hop şöyle bir kere vurduk, süper abi. O fall damage'i yeseydin çok da iyi olabilirdi. Ve hemen şöyle bir hop. Güzel. Güzel. Hadi. Hadi abicim. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada bug'a girdik. En sevmediğim şey yani. Bu Minecraft'ta blok bug'ı cidden büyük sıkıntı doğurabiliyor. Adam bu arada nereye gitti? Ha, adam oradan kaçıyor. Biz de adamı da kovalayalım yani. Gel dostum buraya. Ya kaçma ya. En sevmediğim şey yani. Direkt gücünü göster bana yani. Gel bakalım buraya. Adamın adı neydi? Kanita JR. Reis ya. İsmi de çok da güzelmiş yani. Kanita JR. Kanita JR. Oh yeah. Her neyse şöyle ilerleyelim. O abicim sen ne yapıyorsun dostum? Sen ne yapıyorsun? Bayağı onun canı az arkadaşlar. Canı az. Ve abi what the fuck? What the fuck abi? Bir dakika bir dakika. What the adam nerede? Adam nerede abi? Ciddi misin sen abi? Şu an bir dakika. Abi şu an oyun bende ayıptır sorması taşak geçiyor yani. Bir dakika bir dakika. Adamı kaybettik. What the fuck? Bakayım abi, adam oyunda arkadaşlar şu an ben mi beyinsizim yani şu an arkadaşlar, bir dakika. Ben şu an <laughs> error geçirdim yani şu an cidden error geçirdim abi. Adamın ağzına sıçtık, adam kayboldu. Görünmez oldu lan adam. Yani arkadaşlar bunu da yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Adam bloğun içine mi girdi? Ne olduysa anlamadım yani. Adam tepeye mi çıktı? Abi adam buradaymış. Abi sen ciddi misin? Allah senin belanı versin. Senin Allah belanı versin yani. Uyuz oğlum, bir dakika bir dakika. Umarım ölmem abi. Lütfen ölmeyeyim abi. O kadar da güzel oyun oynadık yani. Cidden ölmek de istemiyorum yani gençler. Hemen kaçalım abi. Cidden adam reis köpek gibi geliyor yani. Köpek gibi geliyor.
Abi ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur, ağlamak istiyorum. Abi adam köpek gibi geliyor yani, cidden oltamız da yok ya, Allah kahretsin yani, cidden Allah kahretsin. Bu arada canımız da 2, büyük ihtimalle öleceğiz yani gençler. Cidden şu an uyuz olmuş durumdayım. Yani umarım ölmem diyorum yani arkadaşlar. Deathmatch'e de kalmak istiyorum çünkü. Bir adam da gelse şuradan Golden Apple yemek istiyorum. Evet. Yani <laughs> şu an uyuz oldum yani gençler. Cidden uyuz oldum yani. Adam oradan nasıl kurtuldu hiçbir fikrim yok. Yani en sevmediğim işlerden birini becerdi yani. Of, şu an uyuz oldum ya. Adam cidden <laughs> aldı bizi yani gençler. Zaten hep kazanacağız diye de bir şey yok. Hani güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hani güzel de konuştuğumu düşünüyorum arkadaşlar. Deathmatch'e kalsaydım tabii daha da iyi olabilirdi. O zaman arkadaşlar videomuzun da sonuna geldik. Daha da fazla böyle Hunger Games videoları da istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kanalıma da abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay. Sizleri seviyorum ve görüşmek üzere arkadaşlar.